Aksu TV ekranlarından yepyeni bir Sağlıklı Günler programından bu hafta da herkese merhabalar efendim. Yine çok özel bir konu ve çok özel bir konukla sizlerle birlikteyiz. Özel Markası Hastanesi'nden diyetisyen Hatice Bayraktar Tuncay stüdyo konuğumuz. Değerli hocamla birlikte kilo verme sürecinde duraksama dönemini konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, ben de iyiyim. Hocam aslında bu kilo verme sürecinde biliyorsunuz ki yani bu duraksama dediğimiz şey, plato dediğimiz şey çok önemli. Çünkü hastalar genellikle, ben kilo hastalar demeyelim, kilo verme sürecinde olan insanlar, danışanlar diyelim.
Evet. Danışanlar da diyebiliriz. Evet. Hı hı.
Bu süreçte ben neden kilo veremiyorum gibi algıya da kapılabiliyorlar.
Hı hı.
Dilerseniz ilk sorumu başlamak istiyorum. Kilo verme sürecinde duraksama neden gözlemlenir?
Tabii ki. Şimdi diyet sürecinde motivasyonu artan en önemli faktörlerden bir tanesi ise tartıdaki değişimdir.
Hı hı.
Bu değişime de sebep olan birkaç faktör vardır. Bunlar yaş, cinsiyet, genetik yatkınlık, fiziksel aktivite düzeyi, vücuttaki kas oranı, yağ oranı, bireyin mevcut sağlık, hastalık oranı gibi birçok belirtilere bağlı farklılık göstermektedir. Bu sebepten dolayı her bireyin kilo kaybetme hızı aslında birbirinden farklıdır.
Evet.
Ben her daim söylerim ki hani parmak izimiz nasıl spesifik bir durumsa, kişiye özgüyse metabolizma aktivitemiz de aslında spesifik, yani kişiye özgü bir durumdur. Yani metabolizma aktivitemiz bizim parmak izimizdir diyebiliriz. Öyle bir genelleme yapabiliriz.
Hı hı.
Şimdi şöyle söyleyeyim, diyet sürecinin başlarında güzel bir kilo kaybı sağlarız. İnsanlar daha motive olarak başlar. İlk haftadan işte 2 kilo, 3 kilo fazla miktarda kilo kaybı oluyor. Bunun sebeplerinden bir tanesi de ilk hafta biraz daha vücuttaki yağ oranı ve ödem kaybından kaynaklı olarak fazla kilo kaybı meydana gelebilir.
Hı hı.
Fakat bu süreç sürekli bu şekilde devam etmek durumunda değil. O tarz bir durum olmuş olsaydı zaten buharlaşırdık, yok olurduk yani.
Evet.
Ve dünyada obezite adı altında bir hastalık, rahatsızlık olmazdı. Şöyle ki plato döneminden şu şekilde bahsedebiliriz. Diyetin başlangıcı olan oranla ivmesinin zamanla azalması, hatta ve hatta duraksamasıyla karakterize bir durumdur plato dönemi.
Bununla ilgili iki farklı hipotez mevcuttur. Şöyle ki birinci hipotezde diyor ki birey bağışıklık sistemi hani savunma mekanizmasından dolayı belirli bir süre sonra metabolizma aktifliğini yavaşlatarak kilo kaybını bir nebze de olsa durdurmaktadır. Aslında bunun amacı şudur. Şimdi vücut sürekli kilo kaybı sağlıyor. Hani yetersiz kalori alıyoruz. Hani ben diyor sürekli almam gereken kalorinin aşağısında alıyorum ve sürekli bir kilo kaybı sağlıyorum. Acaba vücutta anormal bir durum mu var? Hani ben hastalanıyor muyum diye düşünerekten metabolizma aktivitesini yavaşlatıyor ve duraksama meydana gelmekte. İkinci hipoteze baktığımızda ise bu görüşte ise bireyler diyet sürecinden bir süre sonra motivasyon kaybı olabiliyor ya da diyete sürekli hani sıkılma dönemi meydana geliyor ve kaçamaklar devreye giriyor.
Hı hı.
Bu süreçten kaynaklı olaraktan bir plato dönemi gözlemlemekteyiz. Yani plato sürecini bu şekilde açıklayabiliriz aslında.
Aslında iyi bir şey değil mi hocam bu? Yani hani eğer vücutta da bir sıkıntı varsa bir mesaj veriyor aslında vücut, değil mi bununla alakalı?
Yani vücudun tabii ki. Yani şöyle söyleyeyim, aslında plato dönemi normal bir süreçtir. Hani diyet sürecinin bir parçası olarak kabul etmek bu anlamda önemlidir.
Hı hı. Peki hocam bu süreçte nasıl bir yol izlenmelidir?
Hı hı. Şimdi plato sürecinde biraz önce de bahsettiğim gibi bu sürecin doğal bir süreç olduğunu kabul etmek çok önemlidir.
Hı hı.
Aslında kişiye özel sağlıklı beslenme programıyla bu süreci çok rahat atlatabiliriz. Öncelikle bireyler diyetisyene gidiyor mu gitmiyor mu, bu çok önemli bir nokta. Diyetisyene gidiyorsa zaten diyetisyeni bunu çok kişiye özel beslenme programıyla beraber metabolizmayı aktivite edecek şekilde programlar oluşturarak da bu süreci hızlı şekilde atlatabiliyor.
Hı hı.
Fakat bazen bireyler kendi başlarına evde diyet yapıyorlar. Şimdi daha önceden diyetisyene gidip evde kendine ait reçeteler olan bireyler bazen deniyor. Önce bir deneyeyim, olmazsa diyetisyene giderim diye.
Hı hı.
Birkaç kilo veriyorlar. Fakat hani bir takip olmadığı sürece ilk hafta dikkat ediliyor, ikinci hafta dikkat ediliyor. Fakat sonraki hafta maalesef motivasyon da kayboluyor, uyum da kalmıyor. Bir de hani diyetisyene bir sorumluluk olarak hani görüyorlar.
Evet.
Her hafta ne kadar kilo kaybettim acaba? Biraz o baskı oluyor.
Hı hı.
Kendiler denedikleri zaman o baskı da olmuyor, motivasyon kaybı oluyor, kaçamaklar biraz daha fazla oluyor. Bu sürece daha erken giriliyor. Fakat şöyle bir durum da var. Bazıları ne yazık ki hiç beslenme ve diyet uzmanlarından yardım almadan kendi başlarına bir program oluşturmaya çalışıyorlar. Bu anlamda ne yazık ki böyle sosyal medyadan hani böyle sağlıksız detokslar, kürler, yani aslında diyetisyen olmayan bireylerin oluşturmuş olduğu tarifelerle bir beslenme programı oluşturarak devam etmeye çalışıyorlar.
Evet, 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 ne yazık ki. Hı hı.
Bu sürede aslında metabolizma aktifliğini ne yazık ki bozuyorlar. Bunu yapan bireyler plato sürecine daha erken girmekte.
Hı hı.
Şimdi şöyle söyleyeyim, bu süreci aktifleştirmek için neler yapabiliriz? Öncelikle öğün saatleri, öğün sayısı ve öğün sıklığında düzenlemeler meydana getirebiliriz.
Hı hı.
Şöyle ki örnek verelim, kahvaltıyı saat 10'da yapıyorsunuz, akşam yemeğini saat 7'de yapıyorsunuz.
Hı hı.
Kahvaltıyı biraz daha erken saate çekebiliriz ya da daha geç saate çekebiliriz. Yine akşam yemeğin saatinde düzenlemeler yapabiliriz.
Hı hı.
Çünkü sürekli Yapılan bir program vücut buna adapte olduğu için bir süre sonra metabolizma buna alışıyor ve aktifliğini kaybediyor ve duraksama evresine giriyoruz. Aynı şekilde öğün sayısı da çok önemli ya da uyguladığınız program çok önemli. Klasik sağlıklı beslenme programı uyguluyorsanız ara ara detokslar eklenebilir programa veya şu şekilde söyleyeyim, yüksek yağ, yeterli protein ve düşük karbonhidrattan oluşan bir ketojenik diyete çevrilebilir. Veya aralıklı oruç diyoruz, zaten son zamanlarda da çok gündemde biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur.
Hı hı. Evet.
16'ya 8 saatini daha çok tercih ediyoruz.
Hı hı.
Günün 16 saati oruç geçiyor, 8 saatinde beslenme içerisinde oluyoruz. Fakat bu oruçtan kastım, aralıklı oruç hakkında bir sonraki görüşmemizde daha detaylı konuşabiliriz.
Hı hı. Onun kapsamlı bir şekilde yine konuşuruz hocam.
Evet, olur. 16 saatte açlık olduğu durumda bu uyku saati de tabii ki buna dahil. Zaten oruçtan kastım bu süre zarfında şekersiz bitki çayı, sade maden suyu, yine aynı şekilde şekersiz kahve tarzında besin tüketimi oluyor.
Sıvı tüketimi.
Kalorisiz sıvı tüketimde sıkıntı yok zaten.
Hı hı.
Buna ek olaraktan aralıklı oruçtan bahsettik, ketojenik diyetten bahsettik. Eliminasyon diyeti uygulanabilir metabolizmayı şaşırtmak adına.
Hı hı.
Eliminasyon diyetinden de ufak bir bahsetmek isterim.
Hı hı.
Bunda da elimine ediyoruz bazı besinleri. Örnek verelim, gluten tüketiyorsunuz. Bir süre gluteni diyetten çıkarıyoruz. Veyahut da laktoz tüketimini bir süre diyetten çıkararak hani rutindeki metabolizmamızı şaşırtıyoruz. Besin düzenimizde farklılıklar yaparak, aynen şok etkisi yaratarak metabolizma aktifliğini yeniden kazanmaya çalışıyoruz.
Bir şok etkisi yani, değil mi?
Buna ek olarak su tüketimi çok önemli tabii ki. Hani bireyler bu duraksama evresine girdiğinde söylüyorum. Burada öz eleştiri çok önemli.
Evet.
Çünkü hani diyorum diyete uyum sağlıyor musunuz? Hani uyuyorum hocam. Ben her daim söylerim. Bizim görüşmelerimiz haftalık oluyor. Bu hafta 10 üzerinden kendinize kaç verirsiniz? Kendimizi puanlarız.
Hı hı.
Güzel sonuç aldıysak yüksek ya da düşük sonuç aldıysak hocam ben kendime 8 veriyorum ama sonuç neden kötü oldu falan yapıyorlar bazen. <laughs> O zaman soruyorum, öğün saatlerinize dikkat ediyor musunuz? Veyahut da bu hafta kaçamak yaptınız mı? Fiziksel aktiviteniz ne şekildeydi? Su tüketiminiz ne şekildeydi? Sonra diyor, aa hocam evet bu hafta fiziksel aktiviteyi biraz az yaptım. Veyahut da özel bir gündü, doğum günüydü mesela, ufak bir kaçamak yaptım gibi şeylerle, sorularla aslında yanlışımızı kendimiz bulmaktayız. Buna ek olarak bahsettiğim gibi fiziksel aktivite çok önemli. Şöyle ki düzenli bir fiziksel aktiviteniz varsa da bunun süresi ve sıklığı çok önemli. Örnek verim, haftada 2 defa gidiyorsanız bu duraksama döneminde bunu 2'ye ya da pardon 3'e ya da 4'e çıkarabilirsiniz.
Hı hı.
Veyahut da 4-5 defa gidiyorsanız da yaptığınız egzersizin içeriğini değiştirebilirsiniz. Örnek verim, kardiyo yapıyorsanız buna ekstra ağırlık egzersizleri ekleyebiliriz veya reformer dediğimiz aletli pilates ya da crunch dediğimiz bölgesel göbek egzersizleri gibi farklı bir egzersiz yöntemleri de katarak metabolizma aktifliğimizi yeniden kazanabiliriz.
Hı hı.
En çok yapılan yanlışlardan bir tanesi de porsiyon miktarını daha küçültmek aslında. Mesela ben programı hazırlıyorum, geliyorlar bana, hocam siz 10 yemek kaşığı dediniz ama ben 5 yemek kaşığı dedim. Bunu da gayet sevinerekten söylüyorlar. Hani sanki gerçekten iyi bir şey yapmış gibi.
Hı hı.
Ben buna da kızıyorum. Hani benim için porsiyon miktarının üzerine çıkmak kaçamaksa porsiyon miktarının aşağısına inmek de kaçamak. Şöyle ki örnek verelim, bir birey 200 kilokalorilik bir program oluşturuyorum başlangıçta.
Hı hı.
Kilo kaybı olması için her hafta ya da ayda hani kilo kaybına oranla bu kalori oranını azaltıyoruz. 2000 kaloriyle başlattık, 1800'e düşürdük, farazi konuşuyorum, 1600'e. Danışanlar bu anlamda listeden önce hareket ederlerse bizim hani bir önceki hamlemize ulaşmış oluyorlar ve duraksama evresinde bizim bunları aç bırakmamız gerekir. Ki biliyorsunuz ki aç kalarak da zaten hiç zayıflayamıyoruz. Yani tamamen porsiyon miktarı hani artırmamak gerektiği gibi azaltmamak da gerekmekte.
Evet. Düşürmemek de gerek.
Yine stres yönetimi çok önemli. Stres biliyorsunuz ki vücuttaki kortizol salgısını artırmakta ve bu dolaylı yoldan vücutta yağ olarak depo edilmekte. Yine uyku düzeni çok önemli. Önceki programda da sizinle bahsetmiştik.
Hı hı.
Gün içerisinde 6-8 saat kadar uyumamız gerekmekte. Özellikle melatonin salgısının evet en fazla salgılandığı aralıkta uyku saatinde olmamız gerekmekte.
En az. Hı hı.
Yani hı hı.
Hocam aslında burada diyetisyenin önemini burada daha iyi anlıyoruz değil mi? Şimdi nasıl yol izlenmelidir diyoruz ama hani bahsettiğiniz şeyler işte bu porsiyondur.
Hı hı. Evet.
Yani kişiye özel dediniz ya başta, kişiye özel ayarlanan şeyler.
Hı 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 hı.
Şimdi siz bunları belirlerken aslında danışanınızın kan testlerine bakıyorsunuz.
Tabii ki, evet.
Yani birçok testlerden geçiyorlar aslında.
Hı hı.
Yani bir sağlık sorunu varsa ona göre bir tablo oluşturuyorsunuz.
Ayarlama yapıyoruz. Evet.
Aslında burada sizin öneminiz bu yüzden önemli. Yani hani evde evet kendi başına diyet yapanlar da vardır ama diyetisyenin önemi burada daha çok ortaya çıkıyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Evet, o duraksama döneminde ne yapabilirim?
Kesinlikle.
Kendince bir şeyler bulabilirsin ama belki o evrede sağlıksal açıdan yani bünyemizde farklı şeyler oluyor olabilir. İşte kan değerlerimizde bir düşmüş olabilir gibi gibi etkenler olabiliyor.
Kesinlikle öyle. Düşmüş olabilir. Evet.
O yüzden sizin de buradaki öneminiz daha çok ortaya çıkıyor.
Doğrudur. Ekstra vardır. Doğrudur.
Hocam peki devam edin bu arada, varsa örnekleriniz.
He, eh. Bu süre zarfında bazı zamanlar ara ara detoks programları uygulayabiliriz ya da mevcut kalorimizin bir tık daha aşağısına düşebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Hani metabolizma aktifliğini sağlamak amacıyla. Bitki çayları yine bu süre zarfında önemli. Hani sürekli aynı çayı değil de farklı bitki çayları tercih edebiliriz.
Hı hı.
Veyahut da termojenik etkisi yüksek olan besinleri öğünlerimizde yer verebiliriz.
Ama bu bitki çayları yine dediğiniz gibi öyle her yerden izleyerek işte onları karıştırıp bunları karıştıralım gibi değil, çok tehlikeli olabiliyor değil mi hocam?
Hı hı. Asla değil tabii ki, tabii ki. Hı hı. Kesinlikle öyle.
Hocam peki termojenik etkisi olan besinler nelerdir?
Hı hı.
Hani termojenikten bahsetmişken buna da değinelim biraz.
Evet, evet. Şimdi termojenik etki aslında vücut ısısını artıran, dolaylı yoldan da metabolizma aktifliğini destekleyen besinlerdir.
Hı hı.
Termojenik besinlerin arasında Biber en önemli sıralardan bir tanesidir.
Bildiğimiz yani toz olarak mı yeşil böyle normal?
Biber, acı biber, evet. Ya toz olur, yani normalde aslında toz biber daha çok, öyle söyleyeyim ama yeşil biber de C vitamini etkisinden dolayı dolaylı yoldan bağışıklık sistemini güçlendiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda kilo kaybına yardımcı oluyor, metabolizmayı hızlandırmaktadır.
Hı hı.
Normal pul biber, yaprak biber gibi düşünebiliriz.
Hı hı.
Acı biber, öyle söyleyeyim. İçerindeki kapsaisin oranıyla birlikte yağ yakımını destekliyor. Yani termojenik etkisi çok yüksek. Aynı zamanda bağırsak aktifliğine iyi gelmekte ve dolaylı yoldan metabolizma aktifliğini artırmaktadır.
Hı hı.
Buna ek olarak zencefil, zerdeçal gibi baharatların yine metabolizma aktifliği üzerinde olumlu etkileri olduğu bilinmektedir.
Tabii bu besinler yine sizin baktığınız değerler sonucunda önerdiğiniz şeyler değil mi hocam?
Evet. Tabii ki belirli dozajlarda, belirli oranlarda.
Yani şimdi mesela acıya karşı bazı rahatsızlıklar var ya, hani onları da hemen buradan belirtelim.
Tabii ki. Hı hı.
Öyle herkes kafasına göre kullanmasın, yine diyetisyeninize başvurarak.
Tabii tabii, asla değil. Mide problemi varsa, reflü, gastrit, ülser tarzı problemler varsa acıyı zaten ya da hemoroid tarzı bir problem varsa acıyı zaten tamamen çıkarıyoruz.
Evet. Tabii. Evet. Hı hı. Evet.
Biz genel olarak biraz daha sağlıklı bir birey üzerine, yani kronik rahatsızlığı olmayan bir birey açısından bu programı uygulamamız gerekmekte.
Hı hı. Hı hı. Ben burada özellikle bunları belirtiyorum ki hocam, biliyorsunuz ki diyetisyen denildiği zaman şimdi çok da hani bilinmiyor.
Evet. Hı hı.
Mesleğiniz çok içeriği bilinmiyor.
Evet. Hı hı.
Aslında burada öneminizi göstermek istiyorum.
Ne yazık ki evet.
Hani evet, acı sağlıklı olabilir ama sağlıklı birey için ne ölçüde, ne kadar kullanılabilir?
Hı hı. Ama ne ölçüde? Aynen öyle. Tabii ki.
Yani burada sizin verdiğiniz örnekler sizin doğrultunuzda, hani sizin danışanlarınıza verdiğiniz ayarda yapılmalı ki o zaman etkisi görülür.
Hı hı. Evet. Hı hı. Verim elde edebilirim kesinlikle.
Evet.
Zencefil, zerdeçaldan bahsetmiştik. Aynı zamanda tarçın, toz yağı, kabuk tarçın fark etmeksizin yine içerisindeki kurkumin maddesiyle bağışıklık sistemini güçlendirerek aynı zamanda metabolizma aktivitesini destekleyerek kilo kaybına yardımcı oluyor.
Hı hı.
Aynı zamanda içerisindeki kurkumin biraz daha kanı seyretme özelliği vardır.
Hı hı.
Dolaylı yoldan dolaşım sistemini aktivite ediyor.
Tarçınla değil mi hocam?
Evet, evet.
Hı hı.
O yüzden hatta bazı zamanlar hani diyoruz kan sulandırıcı ilaç kullanıyor musunuz? Mesela biz ne diyoruz ara öğünlerde?
Hı.
Tarçın, elmanın üzerine bir tarçın ilave edebilirsiniz.
Evet.
Kahvelerinize ilave edebilirsiniz. Ya da detoks sularımızın içerisine kabuk tarçın evet, ilave edilebilir.
Hı hı. Türk kahvesine oluyor değil mi hocam? Hı hı.
Hem bunun asıl amacı şöyle söyleyelim. Kan şekeri dengesini sağlayarak kilo kaybını destekliyor.
Hı hı.
Kan sulandırıcı özelliği de ufak miktarda kurkuminden kaynaklı var. O yüzden eğer pıhtılaşma probleminiz varsa veyahut da sulandırıcı bir ilaç kullanıyorsanız kan sulandırıcı, toz tarçını biraz daha düşük dozajlarda öneriyoruz.
Hı hı.
Ya da yani haftada bir, haftada iki tarzında öneriyoruz. Bu da yine önemli bir nokta. Buna ek olaraktan Hindistan cevizi yağı orta zincirli yağ asitlerinden zengin olduğu için vücuttaki metabolize olma özelliği, sindirimi biraz daha kolay. Bu nedenle Hindistan cevizi yağı tercih edilebilir metabolizmayı aktifleştirme sürecinde. Kahvelerinize ilave edebilirsiniz.
Hı hı.
O şekilde daha böyle lezzetli oluyor. Ya da yulaf lapası falan yapıyorsanız olur tabii ki.
Zaten yine bitirmeden sizden tarif alacağım hocam ben yine.
Buna ek olaraktan yine protein tüketimi çok önemli bu süreçte. Hani yeteri kadar protein alıyor muyuz?
Evet.
Çünkü vücut, hani yapılan araştırmalar yeterli bireylerin yeterli miktarda protein alması Kilo kayıplarını daha çok hızlandırdığı yönündedir. Şöyle ki yeterli protein aldığımızda aslında doygunluk süremiz bizim daha uzun oluyor. Zaten fark etmişsinizdir. Hani kahvaltı yaptığınızda güzel böyle protein ağırlıklı, örnek vereyim yumurta, peynir, söğüş, sebze vesaire ağırlıklı bir kahvaltı yaptığınız zaman daha uzun süre tok kalıyorsunuz.
Hı hı. Evet. Uzunca süre açlık hissedilmiyor. Evet.
Evet, hani dolaylı yoldan kalori ekstra gerekmez kalori alımının önüne geçmiş oluyoruz. Aynı şekilde işte tavuk, balık, kırmızı et gibi, tabii bunları yağsız şeklinde ve pişirme tekniklerine dikkat ederek kızartma yöntemi tercih etmiyoruz.
Hı hı.
Haşlama, fırın, ızgara ya da buharlama yöntemleri tercih ediyoruz. Bunların yine bağışıklık sistemine ve metabolizma aktifliğine önemli etkileri vardır. Aynı zamanda koyu yeşil yapraklı sebzeler ve meyvelerin aynı şekilde hem liften zengin oluyorlar. Aynı zamanda askorbik asit dediğimiz C vitamininden zengin oldukları için metabolizma aktivitesini artırmakta ve oksidatif stresi de azaltmaktadır. Yani bu tarz besinler gayet etkili besinler diyebiliriz.
Hocam peki bu süreçte bitki çayları dedik ama genellikle yani önereceğiniz var mıdır?
Hı hı.
Hangi bitki çayları tercih edilebilir?
Evet. Hı hı. Ya öncelikle yeşil çay herkesin bildiği aslında ki bence en çok tercih edilmesi gereken çaylar arasında yer almaktadır.
Onun bir oranı var mıdır hocam? Yani günde şu kadar yeşil çaydan fazla içmeyin gibi bir zararı var mıdır?
Aha. Ya şöyle söyleyeceğim. Evet, aslında yeşil çay aslında genel anlamıyla bitki çayları, her bitki çayı her insan kullanamaz.
Hı hı.
Örnek veriyorum, tansiyon rahatsızlığınız var veyahut da böbreklerde bir rahatsızlık, tutulum var.
Hı hı.
O tarz durumlarda biz zaten genel anlamıyla çayları sınırlandırıyoruz.
Hı hı.
Ama mesela tansiyon rahatsızlığınız varsa kekik çayıydı, yeşil çay gibi besinler biraz daha kan akışını hızlandırdığı için tansiyonu yükseltmeye sebebiyet veriyor. Bu tarz bireylerde daha kısıtlı şekilde tüketimi önermekteyiz. Ama normal sağlıklı bireyde günde 2 fincan yeşil çay mutlaka ve mutlaka önermekteyim.
Hı hı.
İçerisindeki polifenoller veyahut da kateşin sayesinde metabolizma aktivitesini artırmakta ve yağ yakımını desteklemektedir. Bu nedenle günde 2 fincan yeşil çay mutlaka ben öneriyorum. Bazen soruyorlar, hani siz sormadan ben söyleyeyim, saati var mıdır diye.
Hı hı.
Aslında belirli bir saati yoktur. Siz ne zaman hani kendinizi uygun gördünüz o zaman içebilirsiniz.
Hı hı.
Aktivite, fiziksel aktivite de aynı şekilde. Hani bazen şu saatte yapsam yağ yakımı daha mı fazla oluyor vesaire. O tarz şeyler insanda kısıtlama oluyor. Örnek vereyim, saat 3'te içilen bitki çayı yağ yakımını daha çok destekliyor diyorum. Ama siz saat 3'te yayındasınız, içemiyorsunuz mesela.
Evet.
O zaman içmeyeyim mi? Hani bu kısıtlamalar olmaması adına siz kendinizi ne zaman iyi hissediyorsanız, kesinlikle öyle.
Yine stres oluşturuyor bir de.
Ne zaman vaktiniz varsa o zaman tercih edebilirsiniz.
Evet.
Sadece uyku probleminiz varsa gece uyumadan önce pek tüketmeyebilirsiniz.
Hı hı.
Buna ek olarak kiraz sapı çayı güzel bir ödem atıcıdır. Aynı zamanda bağırsak aktifliğine de olumlu şekilde katkıları vardır.
Regl döneminde de iyi geliyor sanırım, değil mi hocam?
Kesinlikle regl ağrılarına da iyi geliyor.
Hı hı.
Buna ek olarak papatya çayı yine aynı şekilde mide rahatsızlığı olanlara iyi geliyor. Yine regl dönemlerinde bireylerin o süreyi daha kaliteli geçirmesine yardımcı oluyor.
Hı.
Bunlara ek olarak matcha çayı Son zamanlarda çok gündemde olan bir çay kesinlikle.
Çok evet, çok popüler. Evet.
<clears throat> Aslında çok daha tercih edilmesi gereken çaylar arasında vücuttaki oksidatif stresi azaltmaya yönelik, aynı zamanda yüksek oranda antioksidan içeren bir çay kesinlikle.
Öyle mi?
Metabolizma aktifliğini destekliyor, kilo kaybına yardımcı oluyor, vücuttaki kan kolesterolünün düşmesine yardımcı oluyor.
Hı hı.
Tabii ki mucizevi bir besin yoktur. Hani tek bir çay ya da tek bir besinle mucizeler yaratamayız.
Evet, evet. Evet, kesinlikle.
Bunlar hep fiziksel aktivite, kişiye özel beslenme programlarına destek olarak sunulan alternatiflerdir.
Hı hı.
Yine aynı şekilde beyaz çay kan kolesterolünü desteklemekte, kolesterol düşürmeye yardımcı olmaktadır. Yani kayısı çayı kabızlık problemlerine iyi gelmektedir. Bu tarz çaylar yağ yakımını desteklemekte ve diyet sürecinde yardımcı olarak değerlendirilmektedir.
Hocam peki bize bu bitki çaylarının demleme yöntemleriyle ilgili biraz ipucular verebilir misiniz?
Hı hı. Tabii ki. Şimdi demleme yöntemi olarak her bitki çayı demlemeye ya da kaynatmayla uyumlu değildir.
Hı hı.
Genellikle böyle biraz daha hassas, yaprak formunda olan mesela beyaz çay, yeşil çay, oolong çayı ya da siyah çay ya da papatya çayı gibi çaylar biraz daha hassas yapıya sahip oldukları için bunları demleme yöntemiyle hazırlamak gerekmektedir.
Hı hı.
Bu çaylar kaynama yöntemiyle uygun değildir, o şekilde söyleyeyim.
Hı hı.
Bunu ne yaparız? Sıcak suda ortalama 60-70 santigrat derece suda 2-3 dakika sallama olabilir ya da French press de olabilir.
Hı hı.
Demlememiz yeterli. Ama bunu da 3 ila 5 dakika arasında tutalım. Daha uzun süre demleme yöntemi yapıldığında da acılaşma meydana gelebiliyor ya da biraz daha istediğimiz kapasiteye ulaşamıyoruz.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim. Kaynatma yöntemine baktığımız zaman kaynatma yönteminde genellikle daha çok kök veya taneli çayları ya da kabuk gibi mesela tarçın, zencefil, anason olabilir veyahut da rezene gibi çaylar demleme yöntemiyle daha uyumludur.
Hı hı.
Demleme yönteminde ise soğuk su içerisine atıyoruz bitkileri, üzerine su ilave edip ortalama 10-15 dakika kadar kaynatıp tüketebiliriz. Yani bu yöntem de bu şekilde.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Peki hocam sizden duraksama sürecinde metabolizma aktifliğini artıracak bir tarif istiyorum.
Hı hı.
Her programda bitirmeden önce evet bir detoks tarifi veriyorsunuz.
Tabii ki. İlla bir detoks programımız oluyor. <laughs> Tarifimiz.
Çok da merak ediliyor aslında.
Evet.
Çok da seviliyor sizin bu tarifleriniz.
Evet.
Sizden yine bir tarif almak istiyorum aslında aklınızda varsa.
Tabii ki. Şimdi bu plato döneminde, yani duraksama döneminde bir detoks programı olarak kahvaltı için detoks alternatif verelim.
Hı hı.
Akşam yemeği için de bir yağ yakımını hızlandıran çorba tarifi verebiliriz.
Olur, olur. Çok iyi olur. Hı hı.
Şimdi smoothie, yeşil smoothie olarak adlandırıyoruz. Fark ediyorsanız da son zamanlar yılbaşından yeni çıktık biliyorsunuz.
Evet, evet.
İnsanlar biraz kaçamak yaptı, şehir dışına gidip gelenler oldu.
Kilolar. <laughs>
Bu hafta ben full detoks haftası gibi ilan ettim. Genellikle bu söylediğim tarifi danışanlarıma veriyorum.
Hı hı.
Bir su bardağı suyun içerisine bir tutam maydanoz, göz kararı olabilir.
Hı hı.
Evde varsa yaprak nane, taze nane yani. Aynı zamanda Salatalık bir orta boyutta salatalık, yeşil elma veya kivi veya bir orta boyutta ananas bir ince dilim. Çünkü yağ yakımını destekliyor, ödem arttırıyor kesinlikle.
Hı hı. Ananas ödem de attırıyor değil mi hocam? Hı hı.
Yarım limon, limonun kabuğunu soyarsınız ama beyaz kısımları kalabilir. Hani ince şekilde alırsınız sarı tarafını.
Hı hı.
Ve zencefil, kök zencefil ilave edip blender'dan geçirip tüketilebilir. Bunu ama öğün olarak yapılmasını istiyorum. Örnek verelim, ben bu smoothie kahvaltı için dedim ama kahvaltı, öğle veya akşam öğünü olaraktan kalori açığı olsun istiyoruz ama değil tabii ki.
Hı hı. Yani yemeği yiyip üzerine bunu içmek gibi bir şey olamaz.
Ya biraz daha kalori açığı istiyorsak bunu sadece öğün olarak, bunu bir 3-5 gün yine tabii ki diyetisyen eşliğinde, kontrolünde yapılabilir.
Evet. Hı hı. Tabii ki evet.
Eğer kronik bir rahatsızlığınız yoksa.
Ve alerjik etkileri yoksa.
Tabii ki öyle.
Hı hı.
Akşam yemeği için ise bir metabolizma hızlandıran, yağ yakımını destekleyen çorba tarifi verebiliriz. Lahana, sonra kırmızı pancar, kabak olabilir, kapya biber, yine maydanoz, dereotu, soğan ve sarımsak ilave edilebilir.
Hı hı.
Bunların hepsini kaynatıyoruz, blenderdan geçirip tüketiyoruz. İçerisine zencefil, zerdeçal ilave edilebilir. Biraz sıvı bir çorba oluyor. Eğer derseniz ki ben bu şekilde tüketemiyorum, bir küçük boy patates ilave edebiliriz.
Hı hı.
Nişastanın biliyorsunuz ki bağlayıcı etkisi var.
Evet. Hı hı.
Veya böyle yarım çay bardağı kadar ya da fincan, kahve fincanı kadar bulgur ilave edilebilir.
Hı
Bunu da yine akşam böyle gün aşırı olabilir veya 3-4 gün arda arda bu çorba tüketilebilir.
hı.
Eğer detoks etkisi oluşturmak istiyorsanız.
Evet. Hocam peki bu çorba tüketimi, mesela verdiğiniz bu çorba tarifini 3 öğün tüketilebilir mi?
Hı hı.
Yani bu tarz şeylerin zararı var mıdır?
Hı hı. Öyle. Ya ben buna karşıyım. Şu şekilde söyleyeyim.
Hı hı.
Biz detoks programı olarak diyoruz ama sonrasında kesinlikle öyle.
Çok duyuyoruz çünkü bunları yani evet 3 öğün çorba içtim.
Üç öğün. Ya ben de duyuyorum hurma diyeti diyorlar, su diyeti diyorlar, çorba diyeti diyorlar.
Evet, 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 evet.
Maalesef ki bunlar sağlıksızdır. Şöyle ki biz bir program ayarlarken karbonhidrat, protein ve yağ açıdan dengeli bir dağılımla bunu oluşturuyoruz.
Hı hı. Tabii.
Kahvaltıda detoks verdiysek akşam yemeğinde protein ağırlıklı bir menüyle bunu dengeliyoruz. Veyahut da akşamları çorba içiyorsak kahvaltıda yumurta salatası mesela. Hani protein kaynaklı bir öğün içeriğiyle bunu dengeliyoruz.
Hı hı. Yani vücudun alması gereken şeyleri, besinleri aslında siz bir şekilde veriyorsunuz.
Hı hı. Tabii ki, tabii ki. Asıl zaten işin uzmanlığı orada devreye giriyor.
Evet.
Yoksa sürekli her gün çorba içeriz, zayıflarız.
Aynen öyle.
Öyle bir durum yok.
Ya zayıflanılır ama sağlıksız.
Aksi halde vitamin, mineral vücuttaki tabii ki kayıplara, kas kayıplarına sebebiyet veriyor.
Evet.
Bu da bize daha kötü sonuçlarla ne yazık ki geri dönüyor.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir program oldu yine.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Bizi kırmadınız, geldiniz.
Teşekkürler.
Farklı bir programda yine sizlerden tarifler istiyorum. Yine tabii bu aralıklı orucu da aklımda.
Tabii ki. Bir sonraki programda değinelim.
Başka bir programda detaylı konuşalım. Çünkü bu da çok merak ediliyor hocam.
Evet, evet, tabii ki.
Normal hani tuttuğumuz oruçla karıştırılabiliyor bazen.
Evet.
Ona da değiniriz bir gün. Var mı son olarak söylemek istediğiniz bir şey, vermek istediğiniz mesaj?
Hı hı. Mesaj. Plato dönemiyle ufak bir mesaj verelim o zaman.
Hı hı.
Bu dönem aslında geçici bir dönem olduğunu ve bu sürecin, diyet sürecinin bir parçası olduğunu kabullenmek lazım.
Hı hı.
Emin olun kişiye özel bir beslenme programıyla bu plato, yani duraksama dönemi rahatlıkla atlatılabilecek bir sorundur. Yani fazla büyütmeye gerek yok. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalınız.
Teşekkür ediyoruz hocam. Sevgili izleyenler, Sağlıklı Günler'in bu haftada sonuna geldik. Haftaya yeniden farklı bir konu, farklı bir programla, farklı bir konuyla, farklı bir konukla olacağız inşallah. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.